Henüz iki bin on dokuzun bitmesini hazmedememişken iki bin yirminin konuya dahil olması ile başladı her şey. Farklı saat dilimlerinde olsa da tüm dünya eskiyi geride bırakıp ortak umutlar ve dileklerle yeni bir yılı karşıladı. Çünkü insanoğlu değişmeyen dünya düzeninde sadece aktörlerin farklılaştığını bilse de yaşamaya dair inancını yaşatmak için umut ve hayal etmekten başka yolu olmadığını biliyor. Bu hayal daha iyi bir ev, kaybettiği sağlığı, daha iyi bir maaş, hak ettiği terfi. Farklı dileklerle de olsa insanların iki bin yirmiden ortak beklentisi her şeyin daha iyi olmasıydı. Ama olmadı. Dünyanın korkuyla ve çaresizlikle teslim olduğu koronavirüsü, düşen uçaklar, depremler, şehitler. Her gece ayrı bir faciayla yatıp her sabah ayrı bir faciayla gözümüzü açtığımız iki bin yirminin kabus gibi geçen seksen üç gününü geride bırakırken önümüzdeki iki yüz seksen iki günü korkuyla bekler olduk. İşte daha şimdiden iki bin yirmiyi felaketler yılı olarak hatırlayacağımız olaylar. iki bin yirminin ilk üzücü olayı Elazığ ve Malatya depremi. kırk bir kişi maalesef hayatını kaybetti. yirmi dört Ocak akşamı Türkiye bir kez daha deprem gerçeğiyle yüzleşti. Merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremde otuz yedisi Elazığ'da, dördü Malatya'da olmak üzere en az kırk bir kişi hayatını kaybetti. bin altı yüz yedi kişi de yaralandı. Bu olayın tek iyi tarafı vardı. Arama kurtarma çalışmaları sonucunda kırk beş kişi enkazdan sağ çıkarıldı. Türkiye'nin yüreğini yakan başka bir afet haberi ise Van'dan geldi. Van Bahçesaray Karayolu'nda beş Şubat'ta üzerine çığ düşen minibüsteki iki kişiyi kurtarma çalışmaları sürerken can kurtarmaya gidenler bölgeye düşen ikinci çığda canlarından oldu. İdlib'de ateşkes kararına uymayan Rusya destekli Suriye rejim ordusu gönderilen iki Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarına yoğun topçu atışı ile saldırdı. Saldırıda yedi asker ve bir sivil personel şehit oldu. Saldırının ardından T S K'ya ait fırtına obüsler ve topçular rejim mevzilerine ağır şekilde vurdu. Pegasus Hava Yolları'nın İzmir-İstanbul seferini yapan uçağı beş Şubat akşamı Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş sırasında pistten çıkınca içinde ikisi bebek yüz yetmiş yedi yolcu ve altı mürettebat bulunan uçak savrularak üçe bölündü. Kazada üç kişi öldü, yüz seksen kişi yaralandı. İdlib saldırısı. Rusya destekli Suriye Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin İdlib ilinde otuz dört Türk askerinin ölümüyle sonuçlanan saldırı Türkiye'nin Suriye iç savaş kapsamındaki en büyük kaybı olarak yüreğimize ateş, tarihe büyük bir kayıp olarak düştü. Dünya koronavirüsü ile mücadele ederken bir kötü haber de çekirge istilası nedeniyle geldi. Son olarak İran sınırına kadar gelen istila bu kez Yüksekova'da görüldü. Özellikle Doğu Afrika'yı, Arabistan'ın bazı kısımlarını Kuveyt, Sudan, Yemen, Pakistan gibi alanlarda çok büyük sorunlar yaşattı. Koronavirüsü salgını. Ocak ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkıp hızla tüm dünyaya yayılan ve henüz tedavisi bulunamayan koronavirüsü nedeniyle bugüne kadar dokuz bine yakın kişi maalesef hayatını kaybetti. Çin'de Covid on dokuz, herkesin bildiği adıyla koronavirüs salgınında hayatını kaybedenlerin sayısı üç bin iki yüz otuz yediye çıktı. İtalya'da ise ölü sayısı iki bin dokuz yüz yetmiş sekize ulaştı. İran'da bin yüz otuz beş, İspanya'da altı yüz yirmi üç, Fransa'da yüz yetmiş beş, Güney Kore'de ise seksen dört kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de ilk gününden itibaren alınan tedbirler sayesinde neredeyse tüm dünyaya yayıldıktan sonra ülkemizde görüldü. Şu an videomuzu çekerken vaka sayısı yüz doksan bir, maalesef ölüm sayısı iki. Umarız bu sayılar bir daha değişmez. Allah tüm hastalarımıza şifa versin. Tek dileğimiz iki bin yirmi yılının bize sunduğu tüm bu felaketlerin sağ salim atlatabilmek. Bir sonraki Sende Bil videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.